Super Bear Adventure oynuyoruz. Evet, nereye gideceğimi bilmiyorum. Kar Vadisi'ne mi gitsem, Kule mi gitsem? Bir şöyle gidelim. Evet, bir şuraya gidelim. Hemen şuradaki parayı da alalım. Şu ayıcığı da kurtaralım. Geri çıkmamız gerekiyor. Evet. Neden aşağı atladım ben de bilmiyorum. Reklam çıkmadı. Çok güzel. Evet, evet. Bir Türkan amcayı kurtarmaya gidelim. Merhaba Türkan amca. Şu paraları da toplayalım da. Şu ortadaki paraları toplayalım. İleride para var mı ki? Şu paraları toplayalım. Allah. Hep tutunup duruyor. Türkan amca geliyorum.
O bunda da reklam çıkmadı. Çok güzel. Gemiyi almaya en son gideceğim. Ya motor kalsın, motor iyi ya. Gemiye pek gerek yok gibi ama. Ya ben çıkmıştım. Oyun beni attı. Hayır ya, reklam çıktı. Yukarıdakileri de almam lazım. Dur değil. Zıplayamadım. Ya motorum nerede? Motor kaydı. Dalış yapınca motorumu kayıyor. Şimdi oraları gemi, piramidin sol tarafındaki yerleri gemiyle gitmemiz lazım. O yüzden ilk gemiyi alalım. Ben çölü bitirmiştim. %67 kalmıştı. Bir daha yapıyorum, ben de bilmiyorum. İnşallah düşmeden gidebilirim. Şu an o paraları alıp şimdi nasıl yetişebilirim? O paraları alıp buraya uçmam lazım. Dümdüz gelsem yaparım ya. Bir şey olmaz. Korkan çocuğum varmış. Yaptık. Basitti. Zorlanmadım. Hayır. Kum canavarları gidin buradan.
Sizi gidi kum canavarları. Bana kafa tutuyorlar. Küçük boylular. Bu tepeye çıkın da gülelim hadi. Biraz gülelim. Şunu dövmem lazım. İnşallah reklam çıkmaz. Çıkmadı. Şurada akçeyle kurtarılan bir tane av var. Bunu hiç kurtarırsın. Pek hayırlı tipe de benzemiyor zaten. 125 akçe buna mı harcayacağım yani? Onu kurtarmazsak olur, sıkıntı yok. Hemen şu merdiveni de açalım. Şimdi şu ilerideki yere gidelim. Orayı da tamamlayalım. Piramide gidelim. Piramidin boss'unu tek kişi nasıl keseceğiz? O da var. Piramidin boss'unu kesmeye herhalde öbür videoda atarım. Çünkü çok fazla süre oluyor o zaman. O süreyle birlikte atarsam. Zaten video 15-12 dakika geçmez büyük ihtimalle. Geçerse atmam zaten boss'la birlikte. Şunu da kurtaralım. Evet. Devam. Şu paraları da toplayalım da. Videoda kutu açarız. Ya da boss'a gitmeyelim ya. Çok kestim buranın boss'unu. Hiç gerek yok. Zaten pek hayırlı, pek güzel tipi yok. Hiç sevmiyorum. Çok basit. Bir de ismi de çok kötü. Koruyucu. Nereye koruyor bu? Tek kovanı bitiremedim. O sıkıntı. Onu da yapalım büyük ihtimal. Öbür ilerideki yere de gidelim. Parayı unutmuşuz. Kutu açacağız. Asla atmamam lazım. O parayı da alayım.
İnşallah kutudan güzel şeyler çıkar da. Allah'ım, gittiğim yerlerden hep para çıkıp duruyor. Bu yerden gitmemi istemiyor kesin. Bir şey var. Hep böyle yapıyor. Burada beni çıldırtıyorlar ya. 2 saat yolumu kaybediyorum. Gidiyordum aşağı. Buradan nereye gidelim? Altın olan yer var mı? Burada yok. Dur. Gördüm onu. Sol kör demeyin. Ondan. Şu üstte de çıkalım da. Şunu kurtaralım. Gaz maskesini takmış sanki savaşa gidiyor. Allah Allah. Kessem mi onları? Nereye geliyorsunuz siz ya? Ya neyse. Zaten IQ'ya geri döneceğiz. İki kata katlı yapmazsam acaba altın? 90 altın var. Katlıyım ya. 180 ediyor zaten. Önce şöyle biraz aşağıda. IQ'ya geri dön. Tamam. Evet, taşmaya gidiyoruz. 196 paramız var. Acaba yapacağım ya. Bir şey olmaz. Kaplumbağa köyüne gidip 4 TL toplayıp 4 tane kutu açacağım. Çok mantıklı. Ben 4 TL toplayıp geliyorum. 4 TL'den biraz daha fazla. Tamam. Lan boks eldiveni gelmiş. Oo, bu adasını 2 level yapabilirim. Boks eldiveni çok iyi. Aa, kıyafet de gelmiş. Bal kabağı o kadar güzel. Oo, güzel ya. İnşallah yarın gitmez. Yarın alırım. Polis. Ya ne yapayım ya? Ya bana çiçek gelesi çıkıp durmasın.
Ya ne yapayım ben klasik şapkayı ya. Düzgün bir şey yap. Büyük kulağı. Ne büyük kulakmış ya arkadaş. Başka güzel bir şey var mı? Beyaz gözler. Yok ya, çok kötü. Benim kafatasım vardı, o daha güzel. Ben neyim? Ben timsah ayıyım. Kutup ayısı oldum. Neyimiz var bizim? Seviye 3. Çok güzel. 1000 altın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.